Geldim bilet. Islık çalıyor. Bizim Last of Us'taki Ellie de ıslık çalmaya çalışıyor ama yapamıyor.
Hey, how you doing?
Bu da yapamıyor. İyidir kardeş, sen ne haber? Bilet nerede? Taşak mı geçiyorsun?
Hey, Mickey.
Bilet nerede?
What do you have?
Gel Mickey gel. Ne olacak?
Glass of water.
Glass of water.
Bardak su. Aynen, bardak su. İçki içmeyeceğiz. İçki içince sapıtıyoruz.
Bang, bang, you are dead. Wake up, you moron.
You got me.
Come over here. Sit down. You remember Ivan?
No.
Guy you saw me talking to. This guy. This guy.
Oh, yes. You guys had a little kiss.
Ne oluyor lan?
Very funny. What would you say if I told you he was going to rob your cousin?
Neyi kaçırdım?
I'd say, what problem has he got with my cousin?
Hold on. Hey, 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 gorgeous. No, I can't talk right now.
Tatlım.
What are you wearing? No, I mean underneath.
Oha, üstünde ne var mı?
Great. Listen, I'll call you back, huh?
Çüş.
Sorry.
Who was that?
Çüş. Bari
Never mind.
Was it Ivan?
Ooh, that's funny.
Ivan.
You know, for a dumb yokel, you're a very funny guy.
<laughs> Yes, and for an annoying dick, you're really an annoying dick.
<laughs> Well, it's a real shame then that I'm the guy with the powerful friends, and you're the little punk whose only friends is some fat weasel who drives a fucking cab!
Tasakli. Okey, okey, tamam, okey.
So, why is Ivan going to rob my cousin?
Because I want you to kill him. What?
Çüş. Niye öldürmek istiyorsun?
He's angry at Mikhail, Mr. Faustin. Offended him. He thinks he's stealing some paperwork from her mom. You catch him and kill him. Then we say it was just a robbery that failed.
Katil olmak istemiyorum.
What if I say I don't want to be your hitman?
Aynen.
<laughs> Then Mr.
Var ya, bildim ha. Niko benim adam. Çok iyi konuşuyor.
Faustin will be very angry with you and your cousin.
Okay.
I knew we would understand each other once I put it in this simple way.
Hadi lan. Öldüreceğiz mi?
Now, go wait for him by the car depot.
Lanet olsun. Elimizi kana bulayacağız.
Hey, gorgeous. Yeah, where were we? Okay, now listen. Let's talk about tonight.
Ha, sen karaya git, biz burada herifi öldüreceğiz. Elimi kana bulamak istemiyorum. Ama ne yapalım? Hayat şartları. O zaman buraya. Tamam. He? Ne yazıyor lan şurada? Ha, 1440 dolar. Acaba polisler bir şey diyecek mi? Ha, yok demedi. Çekil, çekil, çekil. Elimi kana bulayacağım ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Hayat şartları. Elimi kana bulamak istemiyorum. Ama lan oğlum, ben bu görevi istemiyorum ya. Adam öldürmeyi hiç sevmiyorum. Ananı bacın. Ivan niye kaçıyorsun lan? Ananı bacın, onda da iyi araba var.
So you're the guy I meant to kill?
Vay şerefsiz.
Ivan gel buraya. Gel göt olanı gel.
I'm gonna catch you, asshole.
Götos. Aynen ben de öyle dedim. Ama nasıl yakalayacağız? Çekilin lan çekilin. Adam kaçıyor burada. Aslında bu kadar duygusal.
I wasn't sure about killing you when Vlad asked.
Oo, harekete bak.
Now I'm coming around to the idea.
Ananı. Oha. O ne biçim direkti lan. Hay yakınlaşamadık bile ya. Oh, çöp kutusu. Çekilin çöp kutuları. Herif kaçıyor. Oha bu ne lan? Barikat mı kurdu herif? Ana. Ivan neredesin? Ha, iyi buraya mı girmiş?
I want no trouble with you.
Hayır merdiven nerede? Okey de merdiven. Abi tırmanmak istiyorum da ne? Buraya mı tırmanacağım?
I thought everyone in this country was fat and slow.
Ay, amına koyayım nasıl tırmanacağım oraya? Amına koyayım hadi. Hay ananı ananı avradın.
Man, I'm starting to sweat. Shit!
Ha işte. Böyle. Ananı ya. Öf. Beyler oraya nasıl çıkacağız?
You're a fast one, aren't you?
Tamam da. Beyler oraya nasıl çıkacağız? Beyler sanki başa aldık. Ha! Amına koyayım merdiven varmış ya.
I thought everyone in this country was fat and slow.
Bekle. Ha. De merdiven gerek, merdiven. Amına koyayım merdiven. Merdiven, merdiven. Lak.
You trying to rob my cousin?
Ya merdivene. Amına koyayım merdiven hadi. Heh.
Vlad don't like you no more, man.
Bile.
Man, I'm starting to sweat.
Shit!
Hacı kaçma. Hacı bu bölge iyi değil. Vlad seni öldürmemi istedi. Kusura bakma. O zaman ya hay.
You're a fast one, aren't you?
Hacı sen kaçıyorsun da. Ananı bacını sikem. Ananı bacını sikem. Uf. Ananı bacını ya. Hatta MSN arkadaşını. Öf, orada düşmememiz gerekirdi. Ama o zaman görevleri biliyoruz. Çekil. Valla orada mallık yapmayacaktık. Düşmeyecektik. Yanlışlıkla düştüm zaten. Mallık da yapmadım ya. Ulan göt olanı gel lan. Ulan bu sefer küfür ettim.
All right, Ivan, let's do this.
Küfür etmemem gerekiyordu. Ve de orada görevi bitiyordu neredeyse. Orada düşmeyecektik ya. Orada düşmeyecektim ya. Üf, sinir etti.
Where you going to?
Anan, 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 anan. Anan dur. Çekil, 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 çekil.
I ain't got time for this. Fuck me!
Fuck you.
Shit, you are starting to annoy me.
Hop.
I haven't got time to swap insurance details.
Bir gamepad takmam lazım ama. Ama ciddi söylüyorum, bir gamepad şu an bana şart. PlayStation 3'ün gamepad'ini takmayı düşündüm ama yapamadım.
Slow the fuck up, asshole!
Hep şey oldu. Bir sorun çıktı.
This is the last fucking thing I need. Motherfucker!
Şey, in. İn. Ulan.
Stay the fuck away from me! I was set up!
Ulan vuramadım ya. F, F, F.
I thought everyone in this country was fat and slow. You tried to rob my cousin? Vlad the bomb and set me up!
Hay. Oğlum adamda ne var lan? F. Hadi.
Vlad don't like you no more, man.
Hacı şimdi öl.
Nothing in this world. Man, I'm starting to sweat.
Hacı kaç mermide öldün ama ya. Para var mı para? Öf. Velet hallettim.
Ivan is dead.
Ananı bacı. Ölmeyelim.
If it is a fight we must have.
Ana. Bana kim sıkıyor lan?
Come on, come on.
Siz kimsiniz lan?
I have him.
Ah siktir.
Down there.
Galiba bir polisi öldürdük.
I'll get him! Watch my back!
Ölü rahmetlinin arabasını alırım. Şimdi bu polislerden kaçmam gerekiyor.
Okay.
Çünkü Vlad'in Sikko bir görevini yapmak için bu lanet olası polisler peşime takıldı. Yes. Çüş. Harbi söylüyorum çüş. Anam. Al işte arabada işe yaramadı. O zaman free takılacağız. Ulan polisler de ne uğraşıyor lan beni yakalamak için. Vallahi şu an tüm her şey aman şey demişim. Buraya gelemezler de orası garanti. Ama bir tren gelirse sıçtık. Tren gelmesin. Allah aşkına gelmesin. Ulan şu an bir tren olsaydı var ya ne kadar mutlu olacaktım. Muhtemelen buraya çıkamazlar. Şu anda var ya tek istediğim şey bir tren. Trene binsem belki kaçabilirim. Yoruldum mu? GTA San Andreas'ta olduğu gibi. Belki de kaçmanın yolunu buluruz beyler. Kim bilir.
Watch it, stupid punk.
Hadi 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 hadi. Kurtulduk. Yes. Şimdi ne yapacağız? Tren nereye gidiyor lan?
İyi bir trene binelim bakalım.
Yes.
Evet. Hadi be, çıkamıyoruz. Gidemiyoruz mu? Fuck.
Look out!
Çekil. Çekilin. Oğlum bir çekilmediniz lan. Hadi çekil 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 çekil. O zaman ben de sivil dolaşırım.
You got to stop doing this.
Oğlum ben şimdi neredeyim lan? Aynen. Ben zaten buradayım. Çık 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 çık.
Get ugly, man.
Polis ne ara gördü lan? Çekil. O zaman şundan kurtulduktan sonra. Oha.
Fucking funny.
Neyse sorun yok. Devam. Durmak yok, yola devam.
Get out of my way.
Çekilin. Abi ama benim ev nerede? Ev karşıdaymış. Neyse bu bölümlük bu kadar. Şu eve bir girmek istiyorum da. Gelin lan hadi buraya. Hadi buraya gelin. Kapı kilitli değil ama sorun da değil. Hadi yat bakalım. Oh, bugün adam öldürdük, o kadar şey yaptık. Görevi kaydedelim. Gerçi otomatik kaydediyor ama. Evet. Gerçi autosave yapıyor ama ben genelde kaydetmek istiyorum. Sonuçta GTA San Andreas'te, GTA San Andreas olsun, Vice City olsun, hepsinde de otomatik autosave yapmıyordu. Kendimiz kayıt yapmak zorundaydık. Kayıt dedim. Kayıt yapmak zorundaydık. Bu yüzden bu odayı seviyorum. Polislerden de kaçtık. 6 saatte geçti. 6 saat uyumak ne alakalı? Neyse. Oo. Neyse. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Oyun günlüklerinin bir bölümünün daha sonuna geldik. Diğerki bölümlerde görüşmek üzere.